Boya tek tek hepsinin isimlerini verir. Kangar adlanan üç boy bunların içinde asil olanlardır der. Oğuzlara bakıyoruz. İç Oğuz var, dış Oğuz var. İç Oğuz'un daha asil, kurucu, işin başındaki olduklarını, diğerlerinin sonradan geldiklerini, katılımcı olduklarını biz görüyoruz. Burada da arkadaşlar bir boy birliği var, bir hakimiyet kurulmuş saha var. Bu sahadaki halkları tarif ederken işte merkezdeki kurucu olan hükümdarın da dahil olduğu boyu Krali İskitler olarak tanımlıyor. Azak'ın kuzeyinde Dnieper'in doğusunda, aşağısında olan, aşağı ve doğusunda olan sahada bunlar yaşıyorlar. Onların daha kuzeyindeki yukarı doğru giden, yukarı Don boylarına doğru uzanan sahada göçebe İskitler var. Peki Kral İskitler göçebe değil mi? Onlar da göçebe. Peki öbürlerinden farkı ne? Öbürlerinden farkı arkadaşlar, bunlar aynı halk fakat kurucu boydan değiller. Yani diyelim Oğuzlar, Oğuz boyları var, Kayılar var. Kayılar da Oğuz, diğerleri de Oğuz. Hepsi birden Oğuz. Fakat Kayılar diyelim Krali Oğuzlar diye tarif ettiğini varsayalım bir kaynağın. Kayılara Osmanlılardan bahsederken Krali Türkler dediler. Öbürleri de Türk, bir farkları yok. Buradaki siyasi konuma bir atıf olarak arkadaşlar bunu görmemiz gerekiyor. Demek ki kurucu İskitler var, göçebe İskitler denilen bunlarla aynı hiçbir başka farkları olmayan doğuya ve kuzeye doğru yayılmış bir şekilde yaşayanlar var. Arkadaşlar batıya doğru geldikçe, Ukrayna'nın batısı ve bugünkü Moldova civarlarına doğru geldikçe, gerek daha sonraki, şu an çok zor olacak oradaki, çok uzun olacak çünkü kitaplar, kalın kalın kitaplar yazılmıştır bunun için. Ben aklıma geldikçe söyleyeceğim. Gerek oradaki kişi isimlerinden, gerek tarzlarından biz bu bölgenin İskit yönetimindeki bir bölge olduğunu, nüfusunun arkadaşlar daha çok yerli halkları içerdiğini ve yöneticilerin arada İskit isimleri alan Traklarla akraba yerli bir Hint Avrupalı topluluk olduğunu biz burada görüyoruz. Bunları da İskit olarak görüyor çünkü İskit sahasının içindedirler. İskit devletinin vatandaşlarıdırlar bunlar ama fethedilmiş olan yerli insanlardır, yerli halklardır. Bir de arkadaşlar Ukrayna, bugünkü Ukrayna'yı arkadaşlar ikiye ayırın coğrafi olarak. Aşağısı bozkır. Bozkır dediyse karakuru değildir. Daha yeşil bir bozkır düşünün. Kuzeyi de orman. Bir geçişi var tabii. Orman bozkır şeridi var.
İşte kuzeye doğru, içeri doğru gittikçe daha bozkırda göçebeler dolaşıyor. Kuzeye doğru gittikçe tarımcı nüfus artıyor. Bunlar da yerli olan İskitlerin vatandaşı, tebaası olan insanlar. Bunlara da işte Herodot'un biz çiftçi İskitler dediklerini görüyoruz. Evet, dolayısıyla o en işte geniş çağında, Herodot'un tarif ettiği çağda bugünkü Ukrayna ve Moldova'yı biraz kenarlara taşmak üzere içeren bir bölgedeki bir İskit varlığından ve hakimiyetinden arkadaşlar bahsetmemiz gerekiyor. Başka neler? İşte bildiğimiz klasik göçebe tarifleri, at üzerinde yaşamaları, evlerini tarif eder. Evler arabalar üzerindedir. 4 tekerlekli ama bazen de 6 tekerlekli arabaların içinde yaşarlar. Kadınlar onun içinde işte çocuklarını emzirirler, büyütürler. O arabalar işte bir araya gelerek yerleşim birimi oluştururlar. Bunları bize tarif ediyor. Göçebe yaşantısından aklımıza gelen işte ne var ise zaten bunların ilk bize edebi tariflerini Herodot veriyor. Daha sonra diğer kaynaklar ki Herodot kadar ayrıntılı veren de yok arkadaşlar. Böyle tarif eden, daha gerçekçi olan eski kaynaklar içinde göçebeleri anlatan başka bir kaynağımız da yok. Evet, geldiler. Herodot arkadaşlar 430'lu yıllarda öldü ise tam ne zaman Sakaların arasında bulunduğunu bilmiyoruz. Odessa'da, Odessa yakınlarında Olbia antik kenti vardır. Orada yaşamış, oradan çıkıp içerilere gezmiş, dolaşmış, oturup kalkmış İskitlerle, Sakalarla ve onlardan dinlemiş, gerek dinlediklerini aktarmış ama özel isimler de kaydetmiş, özel kelimeler de kaydetmiş. Bizlere onlar da naklediyor. Naklettiklerinin içinde tabii eski insanların ama tabii ki bizim de en çok merak ettiğimiz ne? Köken. Kökenleri hakkında ne deniyor? Evet, doğudan geldiler falan da ne ipuçları var? Herodot'un döneminde arkadaşlar biz İskitlerin kendilerini o toprağın eskisi gibi gösterme çabaları olarak görüyorum. Hiç de öyle doğudan geldiklerine, yeni geldiklerine dair bir haber yok. En azından işte 450'lerde diyelim orada ise, Kimmerlerle savaşlar bundan 300 sene önce oldu ise, 300 sene hafızalarda, eski insanların hafızalarında çok büyük bir zaman dilimi değildir. Hatırlanır, zaten unutulmamış da ama İskitlerde bir gayret olduğunu görüyoruz. Biz buranın sahibiyiz, yerliyiz diyerekten bize Herodot iki tane arkadaşlar şey söyler, efsane, köken efsanesi söyler. Bunlardan birinde Targitay ismini taşıyan bir kimsenin, bir ilk atanın üç oğlu olmuş. Lipoksay, Arpoksay ve Kolaksay isimleriyle. Bu üç oğlundan bugünkü İskit halkı gelir. Bu İskit derken has İskitleri kastediyorum. Diğer etraftaki diğer halkları burada vermiyor arkadaşlar. İşte Skolot, Paralet ve Katiyer gibi İskit uruklarının isimlerini de bu vesileyle öğreniyoruz. Kimin hangisinden indiğine dair. Bir destanda bunu verir. Bir diğerini Herodot bunu Sakalardan duyduğunu söyler. Tabi Saka demez, İskitler. Bir diğerinde oradaki Yunanlardan duydum diyerek söyler. Herodot, Herkül orada dolaşırken, eşeklerini otlatırken uyuya dalmış. Uyandığında eşekleri yok, hayvanları yok. Aramaya çıkmış. Irmağın kenarında, Dinyeper ırmağından bahsediyoruz. Bir tuhaf dişi yaratık, üstü güzel bir kız, altı yılan olan, Şahmaran'ı mı hatırladık? Öyle bir yaratık görüyor. Kız ona diyor, ne aradığını biliyorum, hayvanlarını arıyorsun, bunları ben aldım, sakladım. Benimle ilişkiye girersen onları sana vereceğim. Diyor, yani hayvanlara kavuşmak için bunu yapıyor ve işte bu ırmağın ruhu olan, Boristenes ırmağının ruhu, kızı olan bu periden üç tane çocuk doğuyor. Herkül'ün, Herakles'in üç çocuğu doğuyor ve bunlardan üç halk meydana geliyor. Ama üç halktan Birisi Gelonlar, birisi Agatirler, birisi de Sakalar. Arkadaşlar Gelonlar tamam, Ural Altay halkı ama Agatirler öyle gözükmüyor. Çok konunun incelenmediği 20. yüzyılda bunu Ağaçerilerle işte eşleştirme çabaları olmuş fakat bir alakasının olmadığını görüyoruz. Atilla'nın Hun döneminde de bu topluluğun isimleri arkadaşlar sık geçer. Agatsiri diyerekten kaynaklarda karşımıza çıkacaktır. Ama Hunlardan sonra da artık kaybolmuştur tarihten bu topluluk. Herodot'tan Hunlara kadar olan dönem boyunca 1000 yıl öncesini bilmiyoruz. En azından 1000 yıl boyunca bu bölgede varlığını korumuş olan bir topluluk. Ukrayna'nın kuzey batı köşesinde oralarda yaşadığını tahmin ettiğimiz bir topluluktan bahsediyoruz. Bunlar bölgedeki halklar birbiriyle alakaları yok. Gelonlarla Sakaların bir akrabalığı olabilir ama Gelonlar daha bölgenin yerlisi olan bir topluluk. Fakat Agatirlerin bunlarla kültürel ya da dilsel bir akrabalığı da yok. Başka bir dil konuşuyor ama Yunanlılar da Herodot'a bunu anlatmış. Kendi versiyonlarını anlatmışlar. Herakles'in, Herkül'ün soyundan geldiğini bunların söylemişler. Bu da Yunanların kendi içlerinde uydurdukları ama sonuçta biz neyi görüyoruz? Yeni gelmiş olmalarına rağmen, bu bilinmesine rağmen biz Sakaların, biz buranın yerlisiyiz. Eskiden beri buradayız. Hatta 1000 yıl, yani Targitay'ın hikayesin ile Herodot'un zamanı arasında, bunu duyduğu zaman arasında 1000 yıl zaman geçmişmiş. İşte en fazla baktığımızda kaynaklara 300 yıllık bir zamandan bahsediyoruz. Burada da bir şekilde <coughs> o topraklardaki eskiliklerini, yerliliklerini vurgulamaya çalışıyor olmalılar. Yoksa 300 sene bir topluluğun, eski bir topluluğun zihninde çok büyük eski bir zaman dilimi olmasa gerek. Evet, Herodot tabi bunları biraz içinden gülerek falan naklediyor. Esas ben duydum, ona inanıyorum ki diyor ve bir tarihi sebep açıklıyor. Bu Massagetlerle, Orta Asya'daki o kraliçe Tomris'in halkı olan Massagetlerle bir savaşta yenilmişler ve yenildikten sonra buraya gelmişler diyor arkadaşlar. Evet, bunu bir Yavaş yavaş doğuya doğru gideceğiz. Nasıl anlamamız gerekiyor? Massagetleri arkadaşımız tarif ettiği başka tariflere de baktığımızda evet başlarındaki kraliçenin ismini Temir, Tomir, Demir ile açıklama imkanı var. Öbür türlü de zaten İran ve Hint dillerinde bildiğim kadarıyla bir açıklama, makul bir açıklama sunulamıyor. Fakat Massaget halkının nüfusu Herodot da öyle diyor. Hem süvariler var hem yayalar var, piyadeler var ordusunda diyor. Biz bunu belki Bozkır kökenli yöneticilerin egemenliğindeki aşağı Güney Türkistan'ın yerli halkı olarak belki görmemiz daha doğru olur. Yani nüfusunun çoğunluğu Türk olmayan, belki Türklerin yönettiği, belki de Türk değildi. Yani Tomris, onu bilmiyoruz. Yöneticiler belki Türk değillerdi. Ama kültürel özelliklerine falan bakarsak bölgenin yerlileri olduklarını falan da görüyoruz. Biz arkadaşlar geriye doğru giderek anlatmam belki daha doğru olurdu ama şimdi en geriye gidip gelmemiz gerekiyor. Şimdi arkeolojik malzemeye bakıldığında bir çıkış yeri olan Sakalığın çıkış yeri olduğunu gösteren bir yer var. Tuva, bugünkü Moğolistan'ın kuzeyinde bulunan, Doğu Sibirya'da bulunan Türk nüfusun yaşadığı Tuva bölgesindeki arkadaşlar, özellikle Arjan kurganlarındaki buluntular. Tuva'daki buluntular en doğu Saka türü buluntuların en doğu ucunu ama aynı zamanda da sanat olarak en mükemmel kısmını teşkil ediyor. Batıya, Orta Asya'ya doğru geldikçe demek ki yolda oldukları için yoldaki insanın haliyle sanat kabiliyeti azalmış olabilir, fırsat bulamamış olabilir. Batıya gidip Doğu Avrupa'da, Ukrayna'da yerleştikten sonra tekrar başlıyor. O zaman biz bir doğuda, en doğu ucunda görüyoruz yoğunlaşmış olarak. Tabii ki her yerde var ama yoğunlaşmadan bahsediyorum. Tuva bölgesinde görüyoruz, Ukrayna'da görüyoruz. Bir de Orta Asya'nın güney kısmında o bahsettiğimiz altın adamın bulunduğu, Esik ve başka altın adamların bulunduğu, başka bir sürü malzemenin çıktığı Güney Türkistan sahilindeki Bölgede biz üç yerde yoğunlaşmış olduklarını buluyoruz. Kronoloji bize doğudaki, Tuva'dakilerin tabii ki çok Ukrayna'dan çok önce, zaten Ukrayna'ya sonradan gittiklerini gösteriyoruz. Ama Güney Türkistan'dan da önce. O zaman esas bu has Sakaların Doğu Tuva bölgesi kökenli olduklarını, zaten tiplerindeki içerdikleri C haplogrupları falan da bunları gösteriyor. Etraftaki Moğolsu unsurlarla karışmış olan bir halk, onları içermeye başlamış olan bir halktan bahsediyoruz. Oradan arkadaşlar batıya doğru yayıldıklarını görüyoruz. Büyük ihtimalle arkadaşlar oradan geldiler kademeli olarak Moğolların gelip de Harizmşahlar üzerine yürümesini düşünün. Ama Harizmlilerin o Moğolları yendiğini düşünün. Senaryoyu ters çevirip böyle bir şey oldu büyük ihtimalle. Ama Moğollar gibi bir istila hareketiyle gelmediler. Bunlar kademeli bir etnik yayılma içeriyor Saka yayılması. Böyle yok eden istilacı bir hareket yok ortada. Yani nüfuslar artıyor, kültürler yayılıyor. Aynı sahip oldukları çok muhteşem sanat ürünlerini içeren, geçen ders, özür dilerim, yüksek lisansta görmedik, doktora da Dilek Hanım bahsetmişti. Muhteşem sanat eserlerini içeren eserlerle birlikte giden etnik bir yayılmadan bahsediyoruz. Moğol istilasıyla İskit Saka yayılmasının o noktada karşılaştırılabilir bir tarafı yok. Bunlar gelirken muhtemelen tabii ki Massagetlerin yaşadığı bölgeye de girmek istediler. Neresi? Bugünkü esas ana ülkesini yerleşik Özbekistan olarak teşhis edelim arkadaşlar. Oralara da girmek istediler. Fakat başaramadılar. Başaramayınca kuzeyden Kıpçak Bozkırı boyunca batıya doğru yollarına devam ettiler ve işte başta anlattığımız Kimerlerle mücadeleye geldiler. İşte bu Massagetlere karşı başarısızlıklarını, çünkü Massagetlerle savaştan sonra kovuldu diye bir şey yok. Massagetlerin kuzeyindeki sahada daima Sakalar yaşamaya devam ettiler. Bugünkü Kazakistan sahası, ondan Altaylar ve kuzeyine doğru uzanan Hakas Bozkırı'ndan doğuya doğru giden kuşak. Oradan Ukrayna'ya doğru batı tarafı. Burada yaşamaya devam ettiler. O zaman biz Herodot'un Massagetlerle savaşta yenildikten sonra geldiler demesini Yurt arayışlarında oraya giremeyince sonra dönüp yollarına devam ettiler şeklinde anlamamız gerekiyor. Başka türlü de anlamak zaten zor. Çünkü dediğim gibi Masagetler kalkıp onların ülkesini işgal etti, onları kovaladı. Öyle bir şey yok. Bozkır bölgesinde, Kazak Bozkırı bölgesinde daha sonraki dönemde de Herodot'un bunları anlattığından sonraki dönemlerde de hep Sakalar yaşamaya devam ettiler. Evet, o zaman biz <coughs> Sakaların serencamını kökleri itibariyle görmüş olduk. Bu kurucu unsurların kökleri Bozkır sahnesinin en doğu ucunda bulunan Tuva ülkesinde, bugünkü Tuva ülkesine kadar ülkesinde bulunduğunu ve oradan kademeli bir şekilde yayıldıklarını görüyoruz. Bu yayılmanın diğer kendileriyle türdeş olan bozkır halklarını asimile ederek, kimliklerini ona yayarak olan bir yayılma olduğunu tahmin etmekte zor değil arkadaşlar. Çünkü buralarda büyük, yani Moğol çağındaki gibi büyük istila hareketlerini akla getiren bir genetik veya arkeolojik büyük değişiklikler yok. Evet, dolayısıyla oradan çıkıp gelmiş, yayılmış, kendisiyle türdeş olan topluluklara kendi ismini yaymış olan bir halktan bahsediyoruz ve bunlar acaba kim olabilir diyoruz. Moğolistan'ın kuzeyindeki Tuva'dan kalkmış olan bir halkı acaba hangi İranlı halk olarak adlandırmamız uygun olur? Evet arkadaşlar, bu noktanın yani sanat tarihi açısından, arkeolojik buluntuların kronolojisi açısından bu şekilde değerlendirildiğini bilmiyorum. Çok erken dönemlerde oraya gittiler, Tuva'ya kadar gittiler Hint Avrupalılar. Tabii ki başka hiçbir halk, hiçbir çanak çömlek dahi yapamaz. Demiri işleyemez. Hiçbir halkın böyle bir kabiliyeti yok. Nerede bir medeni ürün varsa, bir en ufak çanak çömlek varsa hepsi Hint Avrupalıdır. Hepsi İranidir. Türkler hiçbir şey bilmiyorlardı yani. Ata binmeyi dahi bilmiyorlardı. Keçeyi de bilmiyorlardı. Dolayısıyla o Tuva'dan, o kadar doğudaki bir yerden kalkıp gelmiş olan bir halk dahi İranidir diyorlar. Ben de diyecek bir şeyim kalmıyor bu noktada.
Evet, ne kaldı? Kendi ismini yaydı diyoruz. Büyük ihtimalle Bozkır'daki şablonlar icabı bir halk hakim olduğu zaman hakimiyetindeki halklar da o hakim olan topluluğun ismiyle anılırlar. Fakat burada farklı bir olay var arkadaşlar. Şimdi Yunanlar Skit diyorlar. Fakat bu kelimenin kökünü bize Herodot vermiyor. Perslerin de Saka dediklerini söylüyor. Gerçekten de Pers yazıtları, Behistun yazıtlarında falan Saka Hauma Varga, Saka Para, Tia Paradraya, Saka ne kaldı? Tikrakahuda gibi sürekli Saka kullanılıyor onları tarif ederken. Peki Yunanlar Skit kelimesini nereden öğrendiler? Dışarıdan almışlar. Eğer Perslerden almış olsalar kelimeyi Saka almış olmaları lazım. Çünkü Persler onlara Skit demiyor. Yunanlar diyorlar sadece. Kendilerinden almış olsalar